Mülteci gibiler amına koyayım.
Burası bizim ev bu arada bak. Eve bak.
Hadi ev turu, ev turu. Sedo.
Aa, ev turu mu?
Hadi ev turu.
Ev, ev turu yapalım mı?
Camdan dışarıyı gösterme.
Evet, evet camdan dışarı göstermeyeyim.
Sedat.
Lan tamam Ali.
<laughs> Adem'le Havva gibi ama ilk kez telefon görmüş gibi.
Şimdi arka arkadaşlar şimdi evin dağınıklığının kusuruna bakmayın.
O yerdeki ne lan?
Bu bu çizim şeyi. Bu e, animasyon yapmak için.
Onunu avradını.
Ama tradisyonel, anladın mı?
Radyatör o ya. Radyatör o bildiğin. Tartı oğlum, o.
Oğlum, tra- Tradisyonel bir şeyler yapıyorsun bununla.
Baskül lan o.
Amcık. Bunu böyle ışık veriyor, bu üzerine koyuyorum bunu böyle.
Pardon kardeşim. Ha, kusura bakma kardeşim.
Dudak arasına koyuyor.
Oo.
Şimdi bir dakika dur dur. Dur dur bir dakika. Ben yapacağım şimdi şovu. Heh, dur bir kapıyı açayım. Bismillahirrahmanirrahim.
Ha dışarıdan içeri girecek.
Kapı numarasını da gösterdi.
Allah.
Heh. Arkadaşlar fakirhanemize hoş geldiniz. Burası da bizim evimiz.
Koridor şu an yankılı.
Hop şöyle kapattık.
Kapı numarası alındı.
Evet, çok teknolojik bir ev yaptık arkadaşlar. Çok teknolojik oldu ev. Burada gizli kameramız var. Böyle her yeri izliyor arkadaşlar. Girdiğin zaman izliyor. Şöyle. Buraya giriyoruz. Burası salon, dışarıyı göstermeden. Çok dağınık ama böyle bak.
Televizyon kaç? Kaç
Otantik.
Otantik.
metrekare televizyon?
Televizyon beş metre <laughs> bu kadar. Ama bu değişecek inşallah.
Televizyonda devamlı çocuğun beynini yıkama şeyleri var galiba.
Burada bak klima var, klima bedava bu.
Klima, soğutucu.
Bedava. Bizim değil. Ev sahibi verdi keriz amına
Oo.
Sen mi yeşil yaptırdın?
koyayım.
Yeşili sen mi yaptırdın?
Şey İrem yaptırdı böyle konsept, kitap mitap şekil şukul amına koyayım.
A!
Ha, böyle.
O kısma sadece Hawaii tarzı gömlekle giriliyor. O kısma da işte semi casual değil mi salon kısmına? O tarz
Assassin's Creed geldi oğlum.
Evet, evet. Burası chill bir ortam böyle.
Tematik.
Ama çok dağınık şu anda.
Ye ye ye.
Şey bütün e, bilgisayar odasının malzemeleri falan çok dağıldı etraf.
Bir dakika. Piyanoda şeyi çal.
Piyano var, piyano çal, piyano çal.
Doc, Doktor Dre Guess Who's Back çal. Dın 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 dın.
Yok onu yapamıyorum.
Ama çalıyor bak.
Bak bak.
Akıyor be ustam.
Neyi dırling dırling yapıyor oğlum?
İleley ileley duyuyormuş gibi yapalım.
<laughs>
Oo, helal be.
Fazıl Say, Fazıl Say kaçacak delik
Güzel çaldı telefon, helal valla.
Eyvallah.
arıyor abi. Böyle bir şey olamaz ya.
Bravo, bravo Sedat.
Burası mutfak. Bu da burada.
Bu da burada, evet.
Böyle bu duvarı böyle boyadık. Siyah boyadık. Şimdi İrem yemek yapıyordu. Böyle bir mutfak. Geniş aslında.
Yemekte ne var ustam?
Ustam şifa var ustam.
Aa dolap dolabın dolabın kapağına gel.
Şifa böyle.
Dolaba gel, buzdolabına gel. Allah belanı
Ananı sikeyim.
Ee, Sedo, o dolabın kapağının menteşelerinin tornavidalar, e, vidalarının yerini değiştirerek tersten açabiliyorsun.
Balkona baktıramayız. Evet, tersten olabiliyor. Hayatım.
Onu yap.
Evi zaten gösterdin yeterince. Günde beş kere koordinat atıyorlar artık, tamam mı?
Balkonu göstermek istiyor kız.
Arkada
Kış bahçesi yapmış.
Oo, keyif köşesi.
setup kurdu.
Keyifli, keyifli.
Biz de böyle yapacağız balkonu.
Bak, bu ürün, bu ürün çok fena bu arada.
Yapma.
Bu kahve yapıyor.
Espresso yapıyor.
Espresso yapıyor bu. Çok iyi bir makine.
Espresso.
Pahalı
Cidden çok iyi.
otuz biretto gorla.
Sedo, o buzdolabının e, şeyinin tutamaçının ve menteşesinin yeri değişiyor. Bütün buzdolaplarının değişiyor. Öyle kullanmayın. Şu an kanser oldum bak.
Evet.
Aç bak ne kadar kullanışsız.
Ya Yeni yerleşti.
Aç Allah aşkına aç.
Yok abi, açılıyor işte amına koyayım. İçini göstermeyeceğim. abi,
Tamam da çok ters ya.
Evet.
Çok sinir oldum şu an.
Ne yiyorsun lan
He.
Ne
Burası kat. Lan bir şey yemiyorum oğlum, içiyorum falan. <laughs> Ee, burası Kato'nun odası. Daha hiçbir şey tam yerleşmedi ama burada uyuyor. Böyle. Bunu da boyadık.
Arkanda Assassin's Creed var abi.
Filmi gibi.
Bir şey diyeceğim.
Böyle ta...
Kato uyuyor değil mi solo?
Tabii tabii uyuyor.
Kato göster amcam. Nereye sıçıyorsunuz amcam?
Burası banyo.
Göz.
Nereye sıçıyoruz? Gel. Bok var mı lan tuvalet? Ha gel. Ne bileyim şey falan izimiz kalır oğlum.
Lan oğlum Evdeki tek erkeksin.
yani.
İşedikten sonra o klozet kapağını kapat amına koyayım. Saygısız herif.
Bu arada ben burayı kullanmıyorum. Yani
İrem ayakta işiyor o zaman.
Hayır.
Beyler.
E, ebeveyn banyosu. Hayır hayır, ustalar falan geliyor çok fazla.
Bak dişlerini fırçalıyor orada ya. Kıyamam.
Fırçala fırçala. Fırçala dişini.
Ya, canım benim ya.
Yap yap. Yap. Neye bakayım ne?
Suyu aç diyorsun.
Ha, aç suyu evet. Ha.
Lan suyu bitiyor İstanbul'da alo.
Tamam.
Ama şov yapıyor öyle. Fırçalanır, şov yapıyor.
Meraklısına fırçalıyor biraz.
İşte burası yayın odası. Ya yani ses yalıtım buranın bayağı iyi gidiyor ama çok dağınık şu an.
Okuyacağım.
Yerleştiremedim henüz.
Oh yeah.
Siz ikiniz nasıl sığacaksınız odaya lan?
Oğlum geniş geniş ya. Buradan çok şey gözüküyor. Geniş bayağı.
Ortaya bir tane ses geçirmeyen panel lazım.
Ha, yüz seksen.
Ortaya.
yüz seksen mi?
Şey pardon bir seksen diyorum.
Yok,
yüz seksen santimetre.
Tamam, Aynı şey oldu.
bir seksen işte
bir seksen niye karşı çıkıyorsun o zaman? Madem bir seksen ise niye karşı çıkıyorsun?
Masanın tanesi mi?
E yüz seksen santimetre amına koyayım işte. Nasıl niye karşı çıkıyorsun o zaman? Bunun ölçüsü yüz seksen.
Sence?
Yat yanına.
Ya olamaz lan.
Değil lan, ne bir seksen mümkün değil ya. Bu kız bir elli değil mi amına koyayım? Nasıl yüz seksen?
Oğlum o kızdan küçük değil mi masa?
Gel.
Nasıl yüz seksen olabilir? bir elli lan o kız.
Küçük. Şey İrem bir yetmiş ise yok, olmaz o.
Öyle mi?
Şimdi ama bak burası
<laughs> Yok olmaz.
Ya o hiç olmadı.
kardeşim yatak odası, büyülü mekan. Bak şimdi çok depo burası ama buraya çok güzel bir duvar kağıdı yaptı İrem böyle.
Eyvah.
Tamam mı? Yanına da böyle kırmızı vurdu.
Ya İrem'in zevki hem iyi hem kötü, ben anlamıyorum. Rusya'dan mı getirtmiş o duvar kağıdını?
Bak, buraya da böyle gri getirdi.
Çok Rus.
Yok lan güzel baya. Yani şey kırmızı bu, üstüne de karşısı bu çok güzel. Burayı da boyadık falan.
<laughs> Allah Allah.
Burayı değerlendireceğiz değil mi?
Şey, <laughs> o, o duvar kağıdının üstüne bir de halı koyun abi o tarafa. Duvar halısı.
Ya oldu amına koyayım. <laughs> Yatakta da vodka içelim.
Çark köşesi.
Ayı postu da olabilir bu arada, her türlü olur.
Burası ebeveyn banyosu da.
Abi ebeveyn, Allah belanı vermesin. Düzeltmeyeyim diyorum da üçüncü kez ebeveyn dedin. Ebeveyn.
Ebeveyn Bu, burası da işte böyle.
Güzel, geniş.
Dur, duşa gir.
Geniş.
Duşa gir, kamerayı çevir kendine. Bakalım orada ne kadar rahat hareket edebiliyorsun.
Sedat bize bir duş al be.
Kamerayı
Kamerayı çevirmeyi becerebilecek mi acaba? Geliyor.
Telefon çevirecek.
Oğlum, durun.
Çeviriyor, çeviriyor.
Aa burada çekmiyor galiba.
Yaptı lan.
<laughs> Dayı.
Lan. E, yamuk muyum? Döndüreyim mi?
Yok.
Döndür döndür he.
Ben, telefon düz durursa yamuk oluyorsun. Yamuk durursa düz oluyorsun. Güzel oluyor.
Suyu aç azıcık da hot tub gibi olsun.
Tamam, şu an
Hatta hadi.
Hatta ilk hot tub yayını. Türkiye'nin ilk hot tub yayını.
Hadi.
İyi.
Süper. Yok yok.
Arkadaşlar yüz, yüz, yüz sabah e, mayoluya geçiyoruz. yüz sabah mayolu.
Gidiyoruz. Bizim de fakirhanemiz böyle.
Kamerayı beceremedik.
Atiye, Buraya
Hala bece abi neyi nasıl izliyoruz şu an? Hiçbir fikrimiz yok yani olduğu konusunda.
Ne sıkıntı ne amına koyayım? Yani yamuk mu şu an?
<laughs> Görmüyor musun abi?
Telefonu yan çevirsene, yan yan.
Arkadaşlar.
Yan telefon da bize
Kardeşim, düz düzeliyor.
Yan ama.
Evet.
Kitlesene ekranı.
Ekranı kitleme işte. Kitleyin kızdı bana amına koyayım. Ya.
Yan çevirip kitle.
Gerekiyor yani. Dönmesi gerekiyor.
Yemin ediyorum midem bulandı takla atmalardan.
Ya çok kal.
Ne oluyor ya?
Dur bekle bekle.
Heh, tamam yapacak mı?
Gerildi.
Taşının kıllarını yiyeyim.
Gerildi.
Allah aşkına döndür şu ekranı ne olur.
Çok sinirlerim
bozuldu. Yalvarıyorlar döndür diye. Kapıyı kapat.
Çok sinirlerim bozuk.
Ya?
Normalde döner çevirince.
Abicim hiçbir şey yapmadım. Ben sadece ne yaptım biliyor musun? Kamerayı çevirdim. Ve bu kadar ya.
Şimdi şarjı bitti diyecek.
Hani bu oldu.
Bakıyorum.
Amına düzelmiyor. Böyle yapıyorum olmuyor. Böyle yapıyorum olmuyor. Amına koyayım böyle mi yapmam lazım? Ne yapmam lazım?
Ya ben gidiyorum ya.
Sensiz ne yaparız Sedat?
A- a- hadi.
Seda bırakma bizi Seda.
Sedat, kal bizimle, gitme. Çok şey öğrendik sizden.
Arif Bey. Kalın bizimle.
Gitmeyin. Kalın bizimle Sedat
Lan
Görüşürüz abi, görüşürüz.
Bey.
kendimi çekemiyorum. Amına koyayım. Ne bu böyle? Dönüyorum dönüyorum.
Beceremedin şu an.
Görmüyorum.
Arif Bey.
Hoşça kalın.
Gidin amına koyayım.
Görüşürüz.
Yan.
Gidiyorum amına koyayım.
Hadi bay bay.
Hadi siktir git.
Hadi siktir amına koyayım.
<laughs>
Kapat.
Görüşürüz Seda.
Yazmasın. Çok yazdı. Hadi görüşürüz.
Yoruldum.
Hayat farkı ya. Vallahi bakın şu an ben eğer odamı göstersem oturur ağlarsınız bak öyle diyorum.
Şimdi Zade'nin odası.
Topluydu lan senin odan en son.